Süper Lig tarihinin en fazla bonservis kazandırmış 5 futbolcusu. Listenin 5. sırasında Kim Min-jae var. 2022-2023 sezonunda Fenerbahçe'den Napoli'ye 19 milyon euroluk bonservisle transfer oldu. Listenin 4. sırasını iki isim paylaşıyor. Bunlardan birincisi Vedat Muriç. 2020-2021 sezonunda Fenerbahçe'den Lazio'ya ve Elvir Balic 99-2000 sezonunda yine Fenerbahçe'den Real Madrid'e tam 21 milyon euroluk bonservise transfer olmuşlardı. Listenin 3. sırasında Cenk Tosun var. 2017-2018 sezonunda Beşiktaş'tan Everton'a 22,5 milyon euro karşılığında transfer oldu. Listenin ikinci sırasında Arda Güler var. 2023-2024 sezonunda Fenerbahçe'den Real Madrid'e 24 milyon euroluk bonservisle transfer oldu. Listenin birinci sırasını ise iki isim paylaşıyor. Bunlardan biri Sacha Boey, 2023-2024 sezonunda Galatasaray'dan Bayern Münih'e, Ferdi Kadıoğlu ise 2024-2025 sezonunda Fenerbahçe'den Brighton'a 30 milyon euroluk bonservisle transfer oldular. Daha fazla video için takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.